İşte Hazar Denizi kıyısında Port Bakü'yü ileride görüyorsunuz. La Luna Otel'le beraber. İşte Deniz Mall yeni yapılan Halı Müzesi, Bakü Bulvarı aşağıda. Alev Kuleler ve şimdi Türk Şehitliği'ne doğru gidiyoruz. Dağüstü Parkı Bakü.
Bakü Türk Şehitliği. Osmanlı askerlerinden Bakü Savaşı'nda şehit olan askerler için burası 1999'da açılıyor. 15 Eylül. İşte bu şehit kardeşlik uğrunda canlarını seve seve feda edip ayrılır mı gönül candan, Türkiye Azerbaycan'dan düsturunu yüreklerimize perçinleyen o muhteşem askerlerin, şehit Mehmetçiklerin anısına dikilmiştir yazıyor. Aşağı fünikülerle ineceğiz. Bir manat sadece. Gerçekten Bakü'yü gezdikçe bir gezgin gözüyle çok da değeceğini görüyoruz, gördük. 10 yıl önce de hani tarihi dokusu ve yemekleri bizi çok etkilemişti tabii Bakü. Çok büyük, çok özel bir şehir ama şimdi 2025'te gerçekten hem modernliği hem turistler için sunduğu imkanlar kesinlikle pişman olmazsınız ayırdığınız zamana ve paraya. Bakü diyoruz efendim.
Fünikülerden indiğiniz gibi hemen sol tarafınızda Halı Müzesi kalıyor. Çok ikonik bir bina, halı şeklinde zaten. Ve sağ tarafta yeni bir alışveriş merkezi var. Buranın Bakü'nün yeni simgesi de deniyor buna. Deniz Mall efendim, Deniz Alışveriş Merkezi. Hemen solda Küçük Venedik, gondollarla gezilen mini Venice. O da uzun yıllardır buraya gelen turistlerin ilgi odağı. Öyle bir alan yapılmış. Eşsiz ünlü Halı Müzesi'nin de görüntüsü gerçekten çok hoş. Yine yıllar önce geldiğimiz dediğim, buralar dutluk olsa da bu halı müzesi vardı. Sanırım şu an Rialto Köprüsü'nden geçiyorum. Küçük Venedik olduğuna göre bu köprü de muhtemelen Rialto olmalı. Ay, Venedik'in son şeydeki halini gördünüz mü? Venedik Festival Karnaval'daki insanlar omuz omuza. Dünyada turizmin geldiği bu hal, özellikle sosyal medyadan ve o ünlü paylaşım portalından sonra Reels falan diyoruz ya. Herkes daha çok kültür gezisinden ziyade yani kendi ben bir şey katmaktan biraz uzaklaşmaya başladı gibi görüyorum turizmi. Kusura bakmasınlar lütfen. Fotoğraf tutkunları, paylaşma tutkunları. Biz de mesleğimizden dolayı kendimizi duyurmak adına paylaşıyoruz ama mesela Venedik'teki o son gördüğüm paylaşımlar, insanlar omuz omuza hiçbir şey göremiyorlar. Yani son derece kalabalık, tarihi dokuyu, özelliği tamamen bozan bir hava. Bunu en son Koh Samui, Phuket, Tayland'dan da bu görüntüler geldi. Singapur'dan geldi. Popüler olan turizm rotalarında paylaşım yapmak için insanlar uçaklara atlayıp atlayıp oradaki hem otelleri çok pahalılaştırıyorlar, yiyeceği çok kalitesizleştiriyorlar diye duyuyoruz. Ve yerel halk Barcelona örneğinde İspanya'da görüldüğü gibi buna tepki gösterip protestolara da başladı turistlere karşı. Nedir? Modern dünyanın bir getirisi. Gezmeyin mi denecek o insanlara? Gidip fotoğraf çekmeyin mi, paylaşmayın mı denecek? Bilmiyorum ama özellikle pandemiden sonra böyle bir içimize kapandıktan sonraki takip eden yıllarda ben Turizmi biraz farklı ve niteliğini kaybeder buldum açıkçası. Bunu da böyle size aniden geldi paylaşmış olmak istedim. Ben bunu görüyorum. Naçizane hani 30 yıldır gezen, 11 yıldır da bunun programını yapan insan olarak hani bunları, bu gözlemimi söylemekte kendimde hak görüyorum. Çok Gezenti Bakü'den devam ediyor. Haydar Aliyev Kültür Merkezi'ne gideceğiz. Orayı kaçırmayalım.